Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe'de ise kaleci antrenörü Sandro Zufic'le yola devam etme kararı alındı. Hırvat çalıştırıcının yeni sezonda teknik ekipte yer alacağı belirtildi.
Fenerbahçe 22 Haziran'da yapacağı topbaşı öncesinde yeniden yapılanma sürecine devam ediyor. Jose Mourinho'nun önderliğinde mücadele edecek Sarı Lacivertlilerde teknik kadronun kimlerden oluşacağı merak konusu. Portekizli teknik adamın kadroyu büyük oranda kendi ekibinden oluşturacağı öğrenildi. Geçtiğimiz sezonun ortasında takıma dahil edilen kaleci antrenörü Sandro Zufic'le yola devam edilecek. Hırvat çalıştırıcı Dominik Livakovic'in talebi üzerine takıma katılmıştı. Başkan Ali Koç ve Mario Branco'nun önerisi üzerine Jose Mourinho, deneyimli çalıştırıcıyı teknik ekibe dahil etme kararı aldı. Dominik Livakovic, Trendyol Süper Lig'de geçtiğimiz sezon 34 maçta forma giydi. Maç başına kalesinde 0,8 gol gören Hırvat file bekçisi %70 kurtarış oranına ulaştı. 28 gol yiyen Livakovic, Sandro Zufic'in takıma katılmasıyla performansını arttırmıştı.
Fenerbahçe'den Morata hamlesi. Takımı dünyaca ünlü teknik adam Jose Mourinho'ya emanet eden Fenerbahçe, golcü arayışlarına hız verdi. İtalyan kaynaklar Fenerbahçe'nin Atletico Madrid forması giyen Alvaro Morata için Roma ile yarıştığını duyurdu. İspanyol golcüyle geçen sezon Roma'da çalışmak isteyen Jose Mourinho, Fenerbahçe'nin başına geçtikten sonra da Morata'yı kadroya dahil etmek için çalışmalara başladığı iddia edildi. 31 yaşındaki yıldız futbolcunun 12 milyon euro serbest kalma bedeli olduğu aktarılıyor. Roma'nın bu transferi gerçekleştirmek için Tammy Abraham'ı satması bekleniyor. Fenerbahçe'nin de Morata transferinde istekli olduğu ve bu satış yapılmadan önce elini çabuk tutup bu transferi bitirmek istediği aktarılıyor. Geride bıraktığımız sezon Atletico Madrid formasıyla tüm kulvarlarda 48 maça çıkan Morata bu maçlarda 21 gol atmıştı. Morata İspanya'nın Euro 2024 kadrosunda yer alıyor. Fenerbahçe'den ikinci transfer. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları bayram seyran demeden devam ediyor. Jose Mourinho'nun direktifleri doğrultusunda 5 oyuncuyu kadrosuna katmayı planlayan Sarı Kanarya'da ikinci transfer Çağlar Söyüncü olacak. Geçtiğimiz sezonun devre arasında gelen milli oyuncu, sakatlık ve maç eksiği nedeniyle istenilen performansı ortaya koyamasa da görev aldığı karşılaşmalarda kalitesini göstermişti. Atletico'da satılacak oyuncular listesinde yer alan tecrübeli stopere Jose Mourinho onay verdikten sonra girişimler hız kazandı.
Çağlar için 10 milyon euro talep eden İspanyol ekibine 8 milyon euro önerildi. Gelen ilk bilgilere göre taraflar büyük oranda anlaşma sağladı. Geçtiğimiz günlerde evlenen ve İstanbul'da yaşamak isteyen Çağlar, Fenerbahçe yönetimine bonservisimi alın mesajını göndermişti. 28 yaşındaki oyuncu geride kalan sezonda Fenerbahçe formasıyla çıktığı 16 resmi maçta 2 gol, 1 asistlik performans gösterdi. Gollerden biri tarihi Galatasaray maçında geldi. Fenerbahçe'ye 30 milyon euroluk yıldız. Gelecek sezon için iddialı bir kadro kurmak isteyen Fenerbahçe transfer çalışmalarını sürdürüyor. Fenerbahçe, Jose Mourinho'nun talebi doğrultusunda flash bir ismi gündemine aldı. Kanarya, Juventus'un genç yıldızı Dean Huijsen ile ilgileniyor. Jose Mourinho'nun da bu transferde devreye girdiği ve anlaşma için çaba sarf ettiği ifade edildi. Juventus'un 19 yaşındaki genç stoper için yaklaşık 30 milyon euro bonservis beklediği aktarıldı. Öte yandan Torino devinin Dean Huijsen'i Atalanta'dan Koopmeiners'ı almak için takasta kullanmak istediği belirtildi. Geçtiğimiz sezonun bir bölümünü Roma'da kiralık geçiren genç oyuncu 26 maçta forma giydi ve 2 gol 2 asist yaptı. Fenerbahçe'de Fred'in yanına süper orta saha. Fenerbahçe tüm kulvarlarda başarı adına her bölgeye üst düzey yıldız transferi gerçekleştirmek istiyor. Taraftarı en çok heyecanlandıracak bomba transferlerin en kısa süre içerisinde açıklanması bekleniyor. Bu kapsamda listenin ilk sıralarında Danimarkalı yıldız bulunuyor. Orta sahayı güçlendirmek isteyen Fenerbahçe listesinde ilk sıralarda yer alan Pierre-Emile Højbjerg için girişimlere başladı. Mario Branco'nun İngiltere'de Danimarkalı yıldız için ilk teması kurduğu kaydedildi. Tottenham'lı yetkililerle yapılan görüşmede Fenerbahçe'nin Højbjerg'e olan ilgiyi ilettikleri kaydedildi. Öte yandan İspanyol kaynaklar Sarı Kanarya'ya büyük müjdeyi verdi. Fenerbahçe'nin transfer gündeminde olduğu iddia edilen Pierre-Emile Højbjerg'i aynı zamanda Napoli ve Atletico Madrid'in istediği haberleri de yapılıyordu. İspanyol kaynaklara göre Atletico Madrid hocası Diego Simeone'nin Danimarkalı orta saha oyuncusuyla alakası yok. Pierre-Emile Højbjerg'in Atletico Madrid'in orta saha transfer hedefi olmaktan çıktığı aktarıldı. Napoli'nin transfer listesinin ilk sıralarında yer almayan Højbjerg'in en ciddi talibi ise Fenerbahçe. Jose Mourinho eski öğrencisini Fred'in yanında kullanmayı düşünüyor. Yönetim ilerleyen günlerde temasları sıklaştırarak bu transfere nokta koymak istiyor. Fenerbahçe'de Batshuayi belirsizliği. Fenerbahçe'de yeni sezonunun kadro planlaması şimdiden başladı. Yönetim, sportif direktör Mario Branco ve teknik direktör Jose Mourinho arasında yapılan istişareler sonucu yeni sezonun oyuncu kadrosu oluşturulacak. Fenerbahçe'de kadroda kalacak ve gidecek oyuncular yavaş yavaş şekillenirken Michy Batshuayi belirsizliği yaşanıyor.
Belçikalı yıldızın sözleşmesi bu ayın sonunda bitiyor ve tecrübeli oyuncu kontratının yenilenmemesi halinde serbest oyuncu statüsüne girecek. Michy Batshuayi, Fenerbahçe'ye 2022 yılında İngiltere Premier Lig devi Chelsea'den transfer olmuştu. Sarı Kanarya, Londra kulübüne bu transfer için 3,5 milyon euro ödedi. Michy Batshuayi, Fenerbahçe ile çıktığı ilk sezonda tüm kulvarlarda toplamda 32 maçta forma giydi. Belçikalı yıldız söz konusu 32 karşılaşmada 20 gol atıp 2 asist yaptı. 30 yaşındaki santrfor geçtiğimiz sezon ise tüm kulvarlarda toplamda 43 maça çıktı. Batshuayi söz konusu 43 mücadelede 24 gol atıp 3 asist kaydetti. Michy Batshuayi geçtiğimiz sezon zaman zaman kritik maçlarda gol atarak Fenerbahçe'ye önemli katkılarda bulunmuştu. Ancak yıldız futbolcu Belçika milli takımının Euro 2024 kadrosunda yer almadı. Fenerbahçe'de Michy Batshuayi ile ilgili sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Aktarılan bilgilere göre Belçikalı yıldızın sözleşmesinde yer alan ve KAP'a açıklanan bir yıllık opsiyon ilk 11'de oynanacak maç sayısına bağlıydı. Ancak yeterli maç sayısına ulaşılamadığı için opsiyon maddesi devreye girmedi. Michy Batshuayi'nin Fenerbahçe'de kalmak istediği ve düzenini bozmak istemediği bildiriliyor. Öte yandan Fenerbahçe'nin yeni sözleşme için Michy Batshuayi'nin maaşında indirim istediği belirtildi. Ancak bu talebin oyuncu tarafından kabul edilmediği aktarıldı. Bununla birlikte son olarak Michy Batshuayi'nin Jose Mourinho ile görüştüğü kaydedildi. Portekizli teknik direktörün Batshuayi'nin takımda kalmasını istediği de gelen bilgiler arasında. Oosterwolde paylaşılamıyor. Fenerbahçe'nin Hollandalı yıldızı Jayden Oosterwolde Avrupa'nın önemli kulüplerini peşine taktı. Hollanda'dan PSV, İtalya'dan Napoli, İngiltere'den West Ham United ve Almanya'dan Freiburg tecrübeli sol bek için harekete geçti. Dört takımın da kısa süre içinde Fenerbahçe'ye resmi teklif yapması bekleniyor. Fenerbahçe'nin Oosterwolde'yi bırakmaya hiç niyeti yok. Ancak yönetim 30 milyon euronun üzerinde bir teklif gelmesi halinde değerlendirmeyi düşünüyor.